Efendim Bursa'da Akbıyık Sultan Hazretlerinin türbesine geldik. Akbıyık Sultan Hazreti Ahmet Şemseddin diye geçiyor. 15. yüzyılda yaşamış Akbıyık Sultan'ın asıl adı Ahmet Şemseddin'dir. Hacı Bayram Veli'nin müritlerindeyken görüş ayrılığı sebebiyle oradan ayrılarak Bursa'ya geldiği belirtilmektedir. Yapının önceleri Akbıyık Sultan'ın oturmakta olduğu ev iken ölümü üzerine buraya gömülerek evin türbe haline dönüştürüldüğü söylenmektedir. Evet. Bu şekilde Akbıyık Sultan'ın türbesi, yanında bir kişi daha yatıyor. Esselamu Aleyküm ya eyyühel kavim. Evet. Aynı zamanda Akbıyık Sultan'ın İnegöl Tekkeköy'de de bir makam kabri bulunmakta. Burası Akbıyık Sultan Türbesi. Heykel arkasında Bursa'da ve asırlık bir selvi ağacı. Mezarların içinde yine dikkat çeken bir nokta. Bu açıdan görünmüyor. Şuradan göstereyim. Şuradan arkalarda var. Üçgen şeklinde bir Zeyniye tarikatı mensubu mezar taşı.